Bunları yerleştirirsin. Müsait olduğumuz bir anda da evine gideriz. Geri kalan özel eşyalarını alırız. Çünkü artık o evde bir işin yok. Senin evin burası.
Yarını da bir atlatabilirsem. Malum mahkeme.
Yarın, ondan sonraki gün ve sonraki gün. Aylar, yıllar. Bütün gelecek bizim Türkan. Çocuklarımızla birlikte hayalini kurduğumuz o mutlu aile olacağız.
Bu anı o kadar çok istedim ki.
Ben de. Yani biz seninle çok zaman kaybettik. Fakat hayattan fazlasıyla geri alacağız. İşleri yoluna koyduğumuzda da seninle birlikte hayalini kurduğumuz evi yaptırıp çocuklarımızla birlikte mutlu bir şekilde orada yaşayacağız.
Aile olmayı başardıktan sonra dünyanın her yerinde yaşarım seninle. Ne konuşmuştuk biz? El ele verip burada yaşayacağız. Burada kalacağız. Annenin de babanın da bu zor gününde onları yalnız bırakmayacağız. Bu karanlıktan birlikte geçeceğiz. Birlikte çıkacağız. Somer, benim kimseyle kavgam yok artık. Ben sadece huzur istiyorum.
Huzur bu işte Türkan. Baksana bize birlikteyiz. Başardık. Mahkemen kaçta?
Dokuzda.
Ben seninle gelmek istiyorum ama sen şimdi Kartal'ın yanına gerilirsin diye. Ama yalnız da bırakmak istemiyorum. Babanı mı arasak?
Yok yok konuştuk, babam yanında olacak.
Tamam. Bana mahkemeden çıktığında mutlaka haber ver, tamam mı? Ben seni almaya gelirim. Ondan sonra tostçumuza gideriz seninle birlikte. Kavuşmamızı kutlarız. Bakarız birbirimize. Niye bu kadar birbirimizi üzdük bu zamana kadar diye güleriz halimize.
Ee, sen de ne sulu göz çıktın.
Sen kendine bak ya.
<laughs> Ben bir kere sen ağlıyorsun diye öyle bir şey oldu.
Benimki mutluluktan oldu bir kere.
E, benim de mutluluktan madem. <laughs>
Sen hala gitmedin mi?
Gitmiştim ama güvenlik burada olduğunuzu söyleyince size dürüm getirdim.
Bu saatte onları yiyecek halim yok Figen.
Biliyorum yemeyeceğinizi. Bahane benimki. Bu gece yalnız kalmanıza gönlüm razı gelmedi.
Ben zaten yalnız bir adamım Figen. Dert değil.
Yarın size eşlik etmemi ister misiniz? Neden evinize gitmiyorsunuz? Burada uykusuz kalacaksınız, sabahlayacaksınız. Yarın bakın bir sürü işiniz var.
Ev nedir Figen?
Ev işte. Korunduğumuz, güvende hissettiğimiz yer.
Senin dediğin barınak. Ev ailedir. Sana gülümseyen bir çift göz. Sıcaklığıyla seni saran kalptir ev. Anı biriktirdiğin, aldığın her nefese şükrettiğin yerdir. Yolunu gözleyen, seni bekleyen insanların olduğu yerdir ev. Boş duvarların sardığı, yalnızlık kokan bir yere neden gideyim Figen? Ve al işte bak, burada da dört duvar, bir kapı, tepemizde bir çatı var. Neden gideyim eve Figen? Yolumu gözleyeni mi var?
Siz Türkan'dan ayrıldığınız için üzülüyorsunuz.
Ayrılığa üzülmüyorum ben. Ben geriye dönüp baktığımda gördüklerime üzülüyorum. Yanılgılarım, hayal kırıklıklarım, emeklerim. Evlenmek de bir imza, boşanmak da. İki imza arasında sıkıştırılmış koca bir yalanı hazmetmek zor sadece.
Kartal Bey, sizi gerçekten hak eden birini bulduğunuzda...
Kimse neyi hak ettiğini bilmiyor Figen. O yüzden de gidip en olmadık insana aşık oluyor. <sighs> Kumar bu Figen. Ve ben artık oynamak istemiyorum.
Uf, neyse hadi sen git artık. Bak saat çok geç oldu. Sabah mesain var.
Yemeyecek misiniz?
Afiyet olsun.
Kartal Bey, kızacaksınız biliyorum ama tekrar soracağım. Sevilay Hanım sizi neyle tehdit ediyordu?
Neden bu kadar merak ediyorsun Figen?
Baro bir avukat tayin etmiş Sevilay Hanım'a. O da burayı aradı bugün. Sevilay Hanım avukatına onu görmek zorunda olduğunuzu söylemiş. Ziyaretine bekliyormuş. Neden? Neden onu görmeye mecbursunuz? Neden bu kadın kendinden bu kadar emin?
Sorma Figen. Ben gereğini yapacağım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.